Yıl 2022. Yaklaşık 17 milyon kilometre kare toprağı ile dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi olan Rusya, Ukrayna topraklarına göz dikti. Zaten 2014 yılında Rusya lideri Putin'in emriyle Rus ordusu Kırım'a girmiş, Donetsk ve Luhansk bölgelerinde ise ayrılıkçılar vasıtasıyla söz sahibi olmuştu. Rusya ile Batı Avrupa arasında sınır vazifesi gören Ukrayna'nın Rusya tarafından işgal edilmek istenmesi, Batı Avrupa'da tehlike çanlarının çalmasına neden oldu. Avrupa'nın Euro bölgesi ve Amerika'nın Rusya'ya ekonomik ambargo uygulaması sonrası ortalık bir süreliğine yatışsa da çatışmalar yer yer 2021 yılına kadar devam etti. 2021 yılının Şubat ayında Rus Savunma Bakanlığı uzun bir aranın ardından 3000 paraşütçüsünü büyük ölçekli tatbikatlar için Ukrayna sınırına konuşlandırdığını açıkladı. Tehlikenin farkında olan Avrupa harekete geçerek NATO önderliğinde 27 ülke ve 30 bin askerin katıldığı son 30 yılın en büyük askeri tatbikatını gerçekleştirdi. Putin bu tatbikatın kendisine karşı yapıldığının farkındaydı ve yanıt gecikmedi. Mart 2021'de yaklaşık 40 bin Rus askeri Belarus, Kırım, Donetsk ve Luhansk başta olmak üzere Ukrayna sınırlarına konuşlandırıldı. Nisan ayında Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Ukrayna'nın Kırım'ı geri almaya niyetli olduğunu açıklarken, ertesi gün Rusya, Ukrayna sınırına 10 bin asker daha gönderdi. Ayrıca Hazar Denizi'nde görevli 15 savaş gemisi Karadeniz'e kaydırılarak Ukrayna sahillerine yakın bölgelerde konuşlandırıldı. Mayıs ayında Rus ordusuyla Ukrayna'daki ayrılıkçı milisler Ukrayna'nın doğu sınırında büyük ölçekli bir tatbikat düzenledi. Ukrayna Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada sınırda konuşlu Rus askeri sayısının Mayıs'ta 80 bin, Eylül'de 90 bin ve Kasım'da 110 bine ulaştığını, ayrıca tatbikatta kullanılan yaklaşık 3000 tankın tatbikatın sona ermesinin ardından geri dönmediğini, sınır bölgelerinde hazır bir şekilde bekletildiğini açıkladı. Bu yığınaklar Rusların Ukrayna'yı işgal edeceğinin en büyük göstergesiydi. 2022 yılına girilirken Rusya, Ocak ayından itibaren Kiev başta olmak üzere Ukrayna'daki büyükelçilik personellerini tahliye etmeye başladı. Bu arada sınırdaki Rus askeri sayısı 127 bini bulmuş ve sınıra başkent Kiev'i vurabilecek şekilde kısa menzilli balistik füze sistemleri konuşlandırılmıştı. 10 Şubat 2022 tarihinde Akdeniz ve Karadeniz'de 140 gemi, 60 uçak ve 10 bin askeri personelin katıldığı tarihin en büyük deniz tatbikatını düzenleyen Rusya, tüm dünyaya açıkça güç gösterisinde bulundu. Ukrayna tarafına gelirsek, olası bir Rus işgaline karşı Nisan 2021 tarihinden itibaren 25 bin asker ayrılıkçı Donbas bölgesi sınırına konuşlandırıldı. Ayrıca askerlere şehir savaşı ve gerilla taktikleri konusunda eğitim verilmeye başlandı. Amerika başta olmak üzere NATO üyesi ülkeler 290 tonluk mühimmat ve 9 milyar dolar maddi yardımda bulundu.
17 Şubat 2022 günü Donbas bölgesindeki ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasındaki çatışmalar uzun bir aranın ardından yeniden başladı. Yalnızca 4 gün sonra 21 Şubat günü kameralar karşısına geçen Putin, İngilizce konuşarak Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarını resmen tanıdığını ve barışı koruma görevi adı altında Rus ordusuna Donbas'a girme emri verdiğini açıkladı. Putin ilk kez İngilizce konuştu çünkü bu sayede tüm batılı ülkelere gözdağı vermek istedi. 24 Şubat sabaha karşı saat 01'de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski olağanüstü hal ilan ettiğini ve ordunun yedek kuvvetlerini göreve çağırdığını açıkladı. Bu açıklamadan yalnızca 3 saat sonra Kiev ve Harkov başta olmak üzere Ukrayna'nın doğu şehirlerinden ard arda patlama sesleri gelmeye başladı. Rus ordusu Ukrayna'ya 4 cepheden birden saldırırken Beyaz Rusya'dan harekete geçen birlikler Kiev'e, Kuzeydoğu'dan harekete geçen birlikler Harkov'a, Luhansk ve Donetsk'ten harekete geçen birlikler batıya ve Kırım'dan harekete geçen birlikler ise kuzeye doğru ilerlemeye başladı. Kiev cephesinden başlarsak, Dnipro Nehri kıyısından güneye doğru ilerleyen Rus birliklerinin amacı Kiev'i doğudan ve batıdan çevrelemekti. Bu maksatla taarruza kalkan birlikler kısa zamanda Çernobil nükleer santraline ulaşmayı başardı. Rus kuvvetlerinin nükleer santrali ateş açmaları üzerine saat sabah 7 sularında santralde yüksek alarm durumuna geçilirken, öğleden sonra 2 civarlarında santralde görevli az sayıdaki Ukrayna askeri ile Rus askerleri arasında çatışma çıktı. Günün sonunda Rus kuvvetleri Çernobil ve Pripyat'ı ele geçirirken yaklaşık 300 kişilik personeli rehin aldı. Çatışmanın sona ermesinin ardından yapılan ölçümlerde Çernobil'deki radyasyon oranında 20 kat artış meydana geldiği tespit edildi. İlerlemesine devam eden Ruslar 25 Şubat günü erken saatlerde başkent Kiev'in kuzeyindeki Hostomel Havaalanı'na ulaştı. Kiev yakınlarındaki bu havalimanı Rus birlikleri için bir ikmal noktası olacağından dolayı son derece önemliydi. Ukrayna Halk Savunma Birlikleri'nin koruduğu havalimanını almak için öğle saatlerine doğru taarruza başlayan Ruslar, yaklaşık 6 saat süren çatışmaların ardından akşam saatlerinde havaalanını kontrol etmeyi başardı. Dinyeper Nehri'nin doğusundaki Rus kuvvetleri ise 25 Şubat sabahı Çernihiv Oblastı'na ilerleyerek şehri kuşatma altına aldı. Ertesi gün şehir tamamen kontrol altına alınırken bir başka Rus birliği sınırı geçerek Konotopa'ya doğru ilerlemeye başladı. Ukrayna kuvvetlerinin durdurmayı başaramadığı Rus birlikleri 26 Şubat sabahı Konotopa'yı ele geçirerek öğleden sonra Sumi Oblastı'na doğru ilerleyişe geçti.
Sumi'deki Ukrayna savunması diğer bölgelere nazaran daha sert savunma yaptığı için kente girmeye çalışan Ruslar yalnızca 3 saat içinde 100'den fazla aracını ve 68 askerini kaybetti. Nisan ayının başına kadar Ruslar Sumi'yi ele geçirmeye çalışacak, ancak Ukrayna savunması buna izin vermeyecek ve Rus kuvvetleri 6 Nisan'da Sumi'den geri çekilmek zorunda kalacaktı. Dnieper'in batısına dönersek 26 Şubat günü gece saatlerinde Kiev şehrinin üzerinde uçan Rus jetleri stratejik savunma bölgelerini bombalamaya başlarken bir Rus uçağı Ukrayna kuvvetleri tarafından düşürüldü. Gece boyunca sabaha kadar çatışma seslerinin duyulduğu başkent Kiev'e girmeyi başaramayan Rus askerleri sabah saatlerinde taarruzlarını sonlandırmak zorunda kaldı. Rusların ilk Kiev taarruzu başarısız olurken çatışmalarda 60 Rus askeri ve 12 Ukrayna askeri hayatını kaybetti. 27 Şubat sabahı Rus topçuları şehri yaklaşık bir saat boyunca top atışına tuttu. Zelenski yaptığı açıklamada Rus kuvvetlerinin Kiev şehir merkezine 31 kilometre yaklaştıklarını, ancak Ukrayna ordusunun onları orada durdurduğunu ve Kiev'in kontrolünün hala kendilerinde olduğunu bildirdi. 28 Şubat sabahı Belarus'tan kalkan Rus bombardıman uçakları askeri sivil demeden şehri bombalayarak çok sayıda insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Bu saldırının ardından Zelenski, Kiev halkını Rus birliklerine karşı direnmeye çağırarak 50 bin Kiev vatandaşına silah, mühimmat ve el bombası dağıtılacağını açıkladı. Aynı gün Belarus'tan harekete geçen yaklaşık 2000 zırhlı araç 64 kilometre uzunluğunda bir konvoy oluşturarak Kiev'i kuşatmak için güneye doğru ilerlemeye başladı. Akşam saatlerinde şehrin 39 kilometre yakınına kadar sokulan konvoy burada başlayan çatışmalar nedeniyle daha fazla ilerleyemedi. 1 Mart sabahı Rusya Savunma Bakanlığı, Kiev ve çevresindeki tüm sivil vatandaşların bölgeyi terk etmesi gerektiğini belirten bir tahliye bildirimi yayınladı. Ardından saat 23 sularına doğru hem Rus topçularının saldırısı hem de Rus Hava Kuvvetleri'nin bombardımanı gecenin karanlığını adeta gündüze çevirdi. Sabaha kadar süren bu bombardımanda iki Rus uçağı düşürülürken onlarca Ukrayna vatandaşı ve askeri hayatını kaybetti. 2 Mart sabahı erken saatlerde Rus ordusu bir abluka uygulamak amacıyla şehri kuşatmaya başladığını bildirdi. Bir yandan Rus konvoyu Kiev'e yaklaşırken diğer yandan Ukrayna ordusu şehir boyunca biri iç, biri dış olmak üzere iki savunma çemberi kurdu. Amerikan Başkanı Biden, Zelenski'yi arayarak kendisinin Kiev'den çıkarılması için yardımcı olabileceğini iletse de Zelenski, "Savaş burada, bana çıkış yolu değil mühimmat gönderin" diyerek bu teklifi reddetti.
4 ve 7 Mart arasında Kiev çevresinde çok şiddetli çatışmalar meydana gelirken 4 Rus savaş uçağı düşürüldü, 23 Rus askeri ve 7 Ukrayna askeri hayatını kaybetti. 8 Mart'ta Rus ordusunun yaşadığı lojistik sorunlar nedeniyle taarruz ikinci kez durduruldu. Bu sırada Rus ve Ukraynalı yetkililer Kiev çevresinde geçici bir insani koridor oluşturarak 10 Mart'a kadar yaklaşık 2 milyon Kievli'nin tahliye edilmesini sağladı. 11 Mart sabahı Svyatoshin, Podil ve Osokorki bölgelerine yoğun taarruzlara başlayan Rus kuvvetleri buralarda tutunmayı başaramayarak tekrar geri çekildi. 21 Mart'a kadar yaşanan çatışmalarda Rus kuvvetleri şehri ele geçirmeye, Ukrayna kuvvetleri ise şehri can siperhane savunmaya devam etti. Ancak Rus ordusu hem yorulmuş, hem lojistik sorunlar yaşamaya başlamış, hem de 2 günde alırız dedikleri Kiev'e bir türlü giremedikleri için moralman çökmüştü. 22 Mart sabah saatlerinde Ukrayna ordusu Rusları şehirden tamamen uzaklaştırmak için bir karşı saldırı başlattı. 28 Mart'a kadar süren çatışmalarda erzakları tükenmeye başlayan Rus kuvvetleri Kiev'in 45 kilometre kuzeyine kadar geri çekilmek zorunda kaldı. Rusya Savunma Bakanlığı 29 Mart'ta yaptığı açıklamada askerlerini Kiev cephesinden çekeceğini duyururken 2 Nisan gününe kadar tüm Rus kuvvetleri tamamen Belarus'a çekildi. Gecesine açıklama yapan Zelenski, Ukrayna ordusunun tüm Kiev şehrinin kontrolünü yeniden ele geçirdiğini bildirdi. Kiev kadar önemli bir şehir olan Harkov cephesine gelirsek, işgalin başladığı 24 Şubat günü Belgorod'da toplanan Rus kuvvetleri sınırı geçerek Harkov'a doğru ilerlemeye başladı. Gün boyu Ukrayna kuvvetleriyle çatışarak ilerleyen Ruslar, ertesi gün sabaha karşı saat 4'te kuzeyden ve doğudan olmak üzere Harkov'u kuşattı. Öğle saatlerinde topçu desteği altında şehre girmeye başlayan Rus birlikleri, Ukrayna askerlerinin sert savunmasıyla karşılaşınca şehirde sokak çatışmaları başladı. İlerleyen saatlerde iki Rus bölüğünün Harkov şehir merkezine girmesiyle savaş Harkov sokaklarına taşındı. Bir gün boyunca devam eden çatışmaların ardından çok kayıp veren Ruslar 28 Şubat sabahı geri çekilmek zorunda kaldı. Ukrayna ordusu şehrin kontrolünü yeniden ele geçirirken yüzlerce Rus askerinin kendilerine teslim olduğunu bildirdi. Gece saatlerinde Rus uçaklarının askeri ve sivil demeden bombardımana başlaması sonucu elektrik, doğalgaz ve su bağlantısının kesildiği Harkov adeta hayalet şehire dönüştü. Bu bomba yağmurunun ardından harekete geçen Rus paraşüt birliklerinin Harkov'a inmesiyle şehir sokaklarında bir kez daha şiddetli çatışmalar başladı.
İşgalin başlamasından önce sokak çatışması ve gerilla savaşı eğitimi alan Ukrayna kuvvetleri bunun karşılığını Harkov'da fazlasıyla aldı. 2 gün süren çatışmaların ardından mühimmatı biterek köşeye sıkışan biri albay olmak üzere 200 Rus askeri toplu halde Ukraynalılara teslim oldu. 8 Mart günü şehrin tamamının yeniden kontrol altına alınmasıyla yaklaşık 600 binden fazla sivil Harkov'dan tahliye edildi. 10 Mart'tan itibaren yavaş yavaş şehrin dışına taşınan çatışmalar 20 Mart'ta Rus askerlerinin Harkov'un dış mahallelerinden uzaklaştırılmasıyla sonuçlandı. Ancak Rus uçakları hemen hemen her gün şehri bombalamakta ve onlarca sivil hayatını kaybetmekteydi. Mayıs ayına girildiğinde Ukrayna ordusu bu cephedeki Rus kuvvetlerini uluslararası sınıra doğru sürmek için karşı saldırı başlattı. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin ve SİHA'ların ilk kez yoğun bombardıman yaptığı bu saldırı sonucunda Ruslar geri çekilmeye başladı. Nihayetinde 13 Mayıs günü Rus kuvvetleri uluslararası sınırın 3 kilometre yakınına kadar geri püskürtülürken bu taarruzda 2850 Rus askeri öldürüldü, 86 tank, 158 zırhlı savaş aracı ve 106 topçu sistemi imha edildi. Rus sınırına yakın oldukları için lojistik açıdan sorun yaşamayan Rus ordusu, Ukrayna topraklarından çıkmamak için yoğun bir çaba gösterdi. Ancak Eylül ayının girmesiyle bu cephede de zafer kazanamayacağını anlayan Rus Savunma Bakanlığı, Harkov cephesinden tamamen çekilme kararı alacaktı. Güney cephesine geldiğimizde 24 Şubat'ta taarruza başlayan Rus kuvvetleri birkaç saat içerisinde Kuzey Kırım Kanalı'nın kontrolünü tamamen ele geçirdi. 25 Şubat'ta Berdyansk, 26 Şubat'ta Melitopol ve çevresi Ukrayna ordusunun yetersiz savunması nedeniyle Ruslar tarafından işgal edildi. Denizden takviye edilen Rus birlikleri batıya doğru ilerleyerek Mariupol'u kuşatsalar da ilk taarruzlarında başarısız olarak geri çekilmek zorunda kaldılar. 27 Şubat akşama doğru Rus donanması Mariupol'un 70 kilometre batısındaki Azak Denizi kıyısına çıkarma harekatı düzenleyerek şehri bir kez daha ele geçirmeye çalıştı. Bu sırada batıdaki Rus birlikleri 2 Mart'ta Herson şehir merkezine girerken Herson güney cephesindeki ele geçirilen ilk büyük şehir oldu. Herson şehri esas hedef olan Mikolayiv'i almak için stratejik açıdan son derece önemliydi. Donanma vasıtasıyla takviye edilen Rus birlikleri 4 Mart'ta Mikolayiv'i ele geçirmek için büyük bir taarruz başlatsa da başarılı Ukrayna savunması 2 saat içinde Rusları tekrar Herson'a geri püskürttü. Bu sırada donanma gemilerinden ateşlenen onlarca füze Mikolayiv'i ve Mariupol'u ateş topuna çevirmekteydi. 14 Mart'a kadar devam eden füze saldırılarında yaklaşık 2500 sivil ve Ukrayna askeri hayatını kaybetti.
20 Mart'ta Mariupol'daki bir okul Rus bombalarıyla yerle bir edilirken binaya sığınan 400 kişinin tamamı hayatını kaybetti. Mariupol'daki şiddetli çatışmaların ardından Ruslar Ukraynalı askerlere teslim ol çağrısı yapsa da aldıkları yanıt olumsuzdu. 2 Nisan'da Kiev cephesinden geri çekilen kuvvetlerin Güney cephesine kaydırılmasıyla Mariupol'daki Rus taarruzları uzun bir süre sonra tekrar başladı. 1 Mayıs günü şehrin tamamen kuşatılmasıyla 500 Ukrayna askeri ve 1000 kadar sivil Azovstal isimli çelik fabrikasında sıkışıp kaldı. Başkan Zelenski, fabrikadaki birliklerin komutanı ile iletişim kurarak şehri Ruslara teslim etmesini, bu sayede birçok insanın sağ kurtulacağını söyledi. Rus ve Ukraynalı yetkililer arasında yapılan görüşmeler sonucunda 3 günlük ateşkes ilan edilmesiyle 500 Ukrayna askeri ve 1000 kadar sivil Azovstal çelik fabrikasından tahliye edilirken Rus birlikleri aynı gün şehri kontrol altına aldı. Mariupol'un düşmesinin ardından 22 Mayıs'ta Rus kuvvetleri Luhansk ve Donetsk'teki saldırılarını yoğunlaştırırken Luhansk'ta Ukrayna'nın kontrolündeki en büyük şehir olan Sivyerodonetsk'e ilerlemeye başladı. 23 Mayıs'ta Svitlodarsk, 26 Mayıs'ta ise Liman şehri Rusların eline geçti. 3 Haziran'da Sivyerodonetsk'e ulaşan Ruslar şehri tamamen kuşatırken Ukrayna Savunma Bakanlığı askerlerine şehri boşaltmalarını emretti. 24 Haziran'da Rus askerlerinin şehre girmesiyle birlikte Luhansk eyaletinin kontrolü tamamen Ruslara geçmiş oldu. Güney cephesine geri dönersek Ağustos 2022'nin başlarında Ruslar Mikolayiv'e girmeye çalışsa da her defasında Ukrayna güçlerinin şehri cansiperhane savunmaları karşısında geri çekilmek zorunda kaldılar. 29 Ağustos'ta Zelenski, güneyde Rus işgali altındaki toprakları tekrar geri almak için karşı saldırı başlattıklarını duyurdu. Operasyonun başlangıcında Ukrayna uçakları Herson bölgesinde Rusların garnizon olarak kullandığı bir askeri birliği vurdu. Ardından kara birlikleri Herson'un kuzeyindeki birkaç yerleşim yerini Ruslardan geri aldı. 30 Ağustos'ta Ruslar Ukrayna saldırısına karşı koymak için çok sayıda asker ve teçhizatı Herson cephesine yönlendirmeye başladı. Bu sırada Ukrayna güçleri Rus toplanma noktalarına, mühimmat depolarına, köprülere ve diğer hedeflere yönelik hava saldırılarını yoğunlaştırdı. Ruslar hızla ilerleyen Ukrayna kuvvetlerini yavaşlatmak için nehir üzerindeki köprüleri uçururken bu durum kendilerinin zararına oldu. Çünkü köprülerin yıkılmasıyla birlikte Herson'daki Rusların ikmal hattı büyük ölçüde kesilmiş ve askerlerin şehirde tutunması daha da güçleşmişti. Ekim ayı boyunca devam eden taarruzlar sonucunda Ukrayna kuvvetleri şehir merkezinin 3 kilometre yakınına kadar yaklaştı. Artık Ukrayna ordusu Herson'a girmek üzereydi. Ağustos ayından bu yana devam eden çatışmalarda 3000'den fazla askerini kaybeden Rus ordusu 9 Kasım 2022 günü Herson'dan çekildiğini duyurdu.
11 Kasım'da Herson şehrine giren Ukrayna birlikleri şehirdeki Rus bayraklarını indirerek yerine tam 8 ay sonra Ukrayna bayrağını çekti. Hemen hemen aynı günlerde Harkov şehrinin dış mahallelerinde bulunan Rus askerlerin de geri çekilmesiyle Harkov'un tamamı Ukraynalılar tarafından kontrol altına alındı. Böylece savaşın başladığı Şubat 2022'den itibaren batıda Rus askerlerin eline geçen tüm bölgeler Ukrayna ordusu tarafından tekrar geri alınmış oldu. Kasım 2022, Şubat 2023 arasında savaş Luhansk ve Donetsk cephelerinde devam ederken ufak tefek sınır değişikliklerin dışında önemli bir değişiklik yaşanmadı. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın ilk bir yılında yaşanan çatışmalar ve sınır değişiklikleri bu şekildeydi. Umarım bu savaş kısa sürede son bulur ve biz de videonun ikinci bölümünü çekmek zorunda kalmayız.